Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Balık Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Balık Burcu ile ilgili hangi tiyoları verecek? Aşk hayatı, iş hayatı, para, sağlık, evlilik, aklındaki kişi, ex partner, yapması gerekenler, yapmaması gerekenler, alınması gereken önlemler, dost görünen düşmanlar, yasak aşk durumu, aldatılıyor muyuz? Hepsine bakacağım arkadaşlar. 8 kartla bakacağız. İlk 4 kartımızı seçip yorumladıktan sonra diğer 4 kartımızı eşleştirerek devam edeceğiz. Hemen ilk 4 kartımızın bizi seçmesine izin verelim. İlk kartımız, ikinci kartımız, üçüncü kartımız, dördüncü kartımız. Evet Balık burcu arkadaşlarım, her şey gönlünüzce olsun diyerek hemen ilk kartımıza başlayalım. İlk kartımız Kupa Üçlüsü. Mutlu sonuçlara kavuşacağımızı söylüyor kartımız. Özellikle özlediğimiz ya da kurmak istediğimiz bir ilişki varsa bunu bulacağız ya da kuracağız. Çok güzel haberler alacağız arkadaşlar. Bu alacağımız haberler aile içinde bayram sevinci coşkusuyla kutlanacak ve isteklerimiz de zamanla gerçekleşecek. Hiç merak etmeyin. Gerek aşk hayatınızda yeni biri olabilir ya da söz, nişan, evlilik gibi haberlerin mutluluğunu yaşayabilirsiniz ya da yeni bir işe başlayabilirsiniz. Terfi, yükselme gibi olayların müjdesini de ailenizle paylaşabileceğinizi söylüyor. Partneriniz yoksa da hayatınıza yeni biri girecektir ama bu kişiyle kalabalık bir ortamda tanışacaksınız. Bu yüzden girmeniz gereken kalabalık düğün, dernek, davet gibi olaylar varsa kaçırmamanızı öneririm. Etrafımız bereket dolu ve kutlamalı bir hafta olacak. Özellikle bunu belirteyim. Değnek onlusu, kendinize gereğinden fazla yüklenmemeniz gerekiyor. Üzüntülerinizi reddetmemeyin ve yorgunluğunuzu kabul edin arkadaşlar. Hayatta bazı risklerle karşı karşıya kalacaksınız. Bu riskleri atlatırken hassasiyetinizi kullanarak atlatmanız gerekiyor. Neyin daha önemli, neyin daha az önemli olduğuna karar vermeniz, yeni bir yol haritası çizip yolunuzda da böyle ilerlemeniz gerektiğini söylüyor ve en önemlisi hayır demeyi bileceksiniz. Gördüğünüz gibi ne önünüzü görebiliyorsunuz ne ilerleyebiliyorsunuz. Bunu kendinize yapmayın arkadaşlar. Özellikle ilişkinizde bütün yük partnerlerin bir tanesinde. Eğer bütün yük sizdeyse partnerinizle konuşmalı, yük almasını söylemelisiniz. Eğer bütün yük partnerinizde ise sizin taşın altına elinizi koymanız gerekiyor. Yoksa bir bitişe gidebilir. İş hayatınızda da işgüzarlık yapmayacaksınız. Kendi işinize odaklanacağınızı söylüyor kartımız bize.
<clears throat> Beklediğiniz haberler hiç ummadığınız anda kucağınıza düşecektir. Özellikle iş hayatınızda bir yere başvurduysanız ya da bir yerden haber bekliyorsanız bunun haberi kucağınıza hop diye düşecek. Hiç merak etmeyin arkadaşlar. Ama bizim için çok hareketli bir hafta olacak. Gördüğünüz gibi rüzgara karşı elimizde kılıcımızla dört nala gidiyoruz. Bu yüzden mücadelelerimizle, aklımızdaki olaylarla ne olursa olsun pes etmek yok, vazgeçmek yok, geri dönmek yok. İleriye, ileriye, ileriye doğru gideceğiz. Nefes alacağız ve yapmamız gereken ne varsa kurmamız gereken düzen içinde acele edeceğiz arkadaşlar. Ama acele edeceğim diye de yanlış kararlar vermekten çekinin lütfen. Partnerinizden olsun, aşk hayatınızda olsun, iş hayatınızda olsun ki görüyorsunuz şövalyemizin üzerinde kuş resimleri var. Beklediğiniz haberler size doğru koşarak geliyor. Kılıç dokuzlusu. Bir sonraki kartımız bizim için çok önemli. Kılıçların gösterdiği kart olarak düşünebilirsiniz arkadaşlar. Bir haber alacağız. Üzüleceğimiz haberler olacak bunlar. Bunu da söylüyor kartımız ama dibe vurmadan önce, yani kılıç onlusu bir sonraki kartımız dibe vurmadan önce son bir çıkışımız var. Bu çıkışı bulmamız gerekiyor. Bulursak daha az üzüleceğiz. Daha mutlu, yani mutluluğumuzu daha az perdelemiş olacağız. Ama düşündürücü, uykusuz geceler de bizi bekliyor arkadaşlar. Bu yüzden kararlarınızı verirken çok dikkatli olun derim. Kılıç dokuzlusundan sonra gelecek kart bizim için çok önemli. Sizin için 4 tane daha kart seçeceğim balık burcu arkadaşlarım. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. Açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu Geldi Hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorular varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız falınıza bakabilirim ki yıldız falına inanılmaz talep var. Özellikle ilişkilerde kesin ve net sonuç verdiği için işte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik hayatımızda şu noktaya geldik, barışma ya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başka birisi var mı? Üzerimizde kötü enerji var mı? Bunun gibi kafanıza takılan ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını tek tek size verebilirim. İster yıldız ister tarot falınızdan. Gelelim bir sonraki kartımıza. Ölüm kartı. Burada gerçek bir ölümden bahsetmiyor arkadaşlar. Kapatmamız gereken sayfalar var. Ki geçmişe bir set çekmemiz gerekiyor. Evet, üzüleceğiz, yıpranacağız, belki de ağlayacağız ama kapatmamız gereken sayfaları kapatmak zorundayız. Burada iki sütun arasında doğan güneş sizin için yeni aşk, yeni iş, yeni imkanlar, yeni fırsatlar. Bu yüzden üzerinizdeki ölü toprağını atmalı, hayatınızda yepyeni bir sayfa açmalı ve hayatınıza yeni bir şans vermeniz gerekiyor. Ex partner geri dönecek mi? Dönmeyecek. Çünkü geçmişinize sağlam bir set çekeceksiniz. Bundan sonra sizin için geçmiş yok. Sadece geleceğe odaklanacaksınız. Üzüleceğiniz nokta bu arkadaşlar. Beklediğiniz haberler değil de <clears throat> kapatmanız gereken sayfaları kapatmanız gerekiyor. Belki de üzülmeniz bu yöndendir.
Dediğim gibi ölüm kartı gerçek bir ölümden bahsetmese de yakın çevrenizde sağlık sorunları yaşayan insanlar varsa da lütfen ötelememelerini uyarın arkadaşlar. Hem de şiddetli bir şekilde. Aynı zamanda geçmişinizi kapatacağınız için de kutlama yapacaksınız sonrasında. Çünkü gerçek anlamda hayatınızda kapatılması gereken sayfalar var. Şu an kabullenemeseniz de bunun için adım atmak istemeseniz de ilerleyen zamanlarda bunu yapmak zorunda olduğunuzu göreceksiniz zaten. Gelelim bir sonraki kartımıza. Tabi bu arada kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi de unutmayın. Dediğim gibi bir sayfa kapatıyoruz. Yepyeni bir sayfa açıyoruz hayatımızda. Uzun bir yol olacak. Kendimizi yeniden keşfedeceğimiz, kendi gücümüze tekrardan varacağımız bir yol olacak. Burada yapmamız gereken en önemli nokta geçmişte yaptığımız hataları tekrarlamamak ve aldığımız riskleri tekrar almamak. Unutmayın, geçmişe sağlam bir set çekiyoruz. Bugünümüze taşımıyoruz. Para yani tılsım üzerinde de çalışıyorsunuz arkadaşlar. Maddi olarak da çok güzel bir geleceğin başındasınız. Bunu da çok iyi değerlendirmeniz gerektiğini söylüyor tılsım sekizlisi. Üzüleceğimiz haberleri alacağız. Şöyle daha doğrusu kapatmamız gereken sayfalar var. Bunun için biraz üzüleceğiz ama yepyeni bir sayfa açacağız ve daha iyi bir sayfa olacak bu bizim için. Hiç merak etmeyin. Bu yüzden kendinize gereğinden fazla yüklenmeyin. Sıfır kartımız. Yani sıfırdan başlayacağız arkadaşlar. Yeniliklerle dolu bir hafta olacak ama bunu da söyleyeyim. Özellikle yeni bir işe başlayabilirsiniz ki Kılıç Şövalyesi de bununla ilgili çok güzel haberler alacağınızı söyledi. Merak ve öğrenme isteğiniz bu işe çabuk alışmanızı sağlayacaktır. Bu yeni oluşumda bazı küçük tehlikeler olabilir ama karar alırken daha dikkatli olmalı. Bakış açınızı gözden geçirmeniz gerekiyor. Yaşayacağınız yenilikler karşısında şaşırabilirsiniz. Şaşkınlığınızı da merakınızı da gizlemeyin. İçinizden gelen sese kulak verin. Açık olun, bu çevreniz tarafından hoş karşılanacaktır. Neşeli, eğlenceli, dertsiz bir hayat sizi bekliyor arkadaşlar. Şanssız da çok iyi kullanmanız gerekiyor. Kartlarımız peş peşe değil de bu sefer üst üste çıktı arkadaşlar. Yapmamız gereken en önemli nokta da bu bence. Özellikle bu son 4 kartımız bizim hayatımızdaki en önemli nokta diyebilirim. 0 numaralı kartımızdır. Dediğim gibi başlangıçtan önceki karttır. İlişkinizde sorun yaşıyorsanız bunun nedeni partnerinizin duygularından ziyade gelecekle ilgili kafasında soru işaretlerinin olmaması. Yani sadece ve sadece anı yaşaması ilişkinizi olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden partnerinizle açık ve net konuşmanız gerekiyor. Para konusunda da maddi gelirinizi arttıracak potansiyele sahipsiniz ama adım atmıyorsunuz arkadaşlar. Bu yüzden bir an önce adım atın, pes etmek yok, vazgeçmek yok, geri dönmek yok. Evet Balık burcu arkadaşlarım, son kartımızı da çekelim.
Tılsım beşlisi. Manevi gücünüzü kaybetmiş durumdasınız ki zaten gördüğünüz gibi belli. Kendinize olan güveninizi kaybetmiş durumdasınız. Ama şunu sakın unutmayın arkadaşlar. Bir an önce toparlanmanız gerekiyor. Kendinize baktığınız pencereden kendinizi nasıl görürseniz çevrenizdeki insanlar da sizi böyle görecektir. Sizi böyle görmelerini istiyorsanız buyurun devam edin ama siz bu değilsiniz arkadaşlar. Siz busunuz. Kutlama yapacaksınız, savaşacaksınız ve eğlenceli bir hayatın tadını çıkartacaksınız. Bu yüzden bir an önce toparlanmanız gerekiyor. Yoksa daha büyük kayıplar yaşayacaksınız. Bunu da açık ve net söyleyeyim. Evet, kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın lütfen Balık Burcu arkadaşlarım. Gerek aklınızda gerek yüreğinizde ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falından size söyleyebilirim. Yeter ki bana ulaşın. Açıklama kısmında linkleri göreceksiniz. Tarotçu Geldi Hanım Instagram hesabım ve TikTok hesabım. Orada da canlı yayınlar açıyorum ara ara, bilginiz olsun. Bir de gördüğünüz diğer linklere de abone olursanız çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.